Yaklaşan belediye seçimleri var. Sizce Amed'in sorunları nelerdir ve bu sorunlara hangi noktada çözüm üretilebilir?
İlk önce bu şeyde AK Parti'nin elinde olan kayyumların, belediyelerin bir an önce alınması gerekiyor. Onların dışında depremin yaratmış olduğu tahribatın gelecek olan belediye üstesinden nasıl gelir bilmiyorum ama bir an önce bu konaklama sorununu çözmesi lazım. En başta şu an görünen o kiralar çok fazla artmış durumda. Onun dışında eğer ki seçimde DEM Parti'nin kazanabileceği bir çoğunluğa eriştiğimizde kayyumların yaratmış olduğu tahribatları bir an önce silmesi gerekiyor. Onun dışında da belli bir takım sorunlar var. Yani çevre kirliliği var, ulaşımda problemler var depremden kaynaklanan, geçim sıkıntıları var, iş olanaklarında yaratılması gereken bir takım unsurlar yaratılması gerekiyor organize sanayide gibi birçok şeyler var yani şu anda. Yani direkt olarak, spesifik olarak bir şey söylemem gerekiyorsa kayyumların bir an önce bu kenti terk etmesi lazım. Onun dışında da belli bir takım sorun göremiyorum zaten.
Peki bu sorunları çözebilecek parti hangisidir?
Çözebilecek parti hangisidir? Kayyumlarla giden parti hangisiyse odur yani. İsimleri sürekli değişebilir ama genel olarak bizim şehir olarak verdiğimiz bir parti var. İsimlerin bir önemi yok. Hiçbir zaman da önemi olmadı. Bugün adı Dem'dir, yarın başka bir şey de olabilir. Bizim verdiğimiz insanlar bellidir. O insanlar geldiğinde bu kent olabildiğince güzelleşecektir. Bundan hiç kimsenin şüphesi yoktur ki bunu da sandıkta herkes tekrar görecektir yani. Sandıkta geçen seçimde eğer ki 10 almışsa eminim bu seçimde 15 alacaktır.
Peki eş başkan adayları seçilirken hangi kriterde seçilmeli ve nelere dikkat edilmeli sizce?
Öncelikle bu genel seçimde yaratmış oldukları Diyarbakırlı olmayan birçok arkadaşı getirip Diyarbakır'dan aday gösterip ve halkın hiç kimsenin benimsemediği tarzda, benimsemediğinden kastım bu. Buradaki insanlar memleketçi olduğu için kendi memleketinden insanlar istiyorlar. Öncelikle birinci şart Diyarbakırlı olması gerekiyor. Tek önceliğimiz bu. Diyarbakırlı olsun. Bizimki olsun ya, dışarıdan hiç kimsenin gelip burada bizi yönetme hakkına sahip olmasını istemiyorum. Ben direkt elimi kolumu sallayarak gidip o kapıyı çalmak istiyorum kardeşim. Başka da bir talebim yok yani. Diyarbakırlı olsun. Gelsin benimle kahvede otursun, çay içelim, gidelim halı sahada top oynayalım. Beni çağırsın gidelim başka bir yere taziyeye gidelim ama ne gerekiyorsa onunla yapalım. Ben dışarıdan gelen adamla bir bağ kuramıyorum ki. Parti bunu belirlemiş olabilir. Kim belirliyorsa belirlesin. Ama ben dışarıda gelen adamla bir bağ kuramıyorum. Öncelikle bu şehrin insanı olması lazım.
Peki kayyumların yarattığı bir hafızasızlaştırma olayı var. Roboski anıtının kaldırılması, Ceylan Önkol isminin parktan silinmesi. Bu durumu nasıl yorumluyorsunuz? DEM Parti bu durumlarla nasıl başa çıkabilir sizce?
Bu durumu nasıl yorumluyorum değil, zaten iktidarın mevcut zihniyeti bu. İktidar senden olan her şeyi yıkmanın peşinde. Sen Ceylan Önkol'un parkını mı sildi? Geldiğim ilk gün hemen meclis komisyonuna ismini veriyorum. Roboski anıtını tekrar dikiyorum. Hatta onlara karşı birçok birçok değerimiz olan insanların isimlerini bütün parkları adlandırıyorum. Mevcut olan onlara verilen bütün yerlerimizi de tekrar geri alıyorum. Eğer hukuksa biz de bu şekilde bu seçimde elde edeceğimiz başarıyla bunları hepsini onlardan geri alacağız. Bunlardan biri de biziz yani. Benim, sensin, diğeridir, dışarıda gezen birçok kişidir bunlar. Alabiliriz yani, o gücü kendimizde görüyoruz. Ki alacağız da.
Kayyumların yarattığı tahribatı, enkazı DEM Parti hangi projelerle temizleyebilir ya da hangi projelerle bu kenti kayyumların yarattığı tahribattan kurtarabilir sizce?
Öncelikle halkla birebir temas etmesi lazım. Tek olanak bu. Çünkü ben kimsenin sorununu bilmiyorum. Karşı binada oturan ailenin sorununu bilmiyorum. Biz daha önce kapımızı çalan birçok arkadaşa kendi problemlerimizi dile getiriyorduk. Bugün aynısı yaratılabilir. Çünkü geçmişteki tecrübeler bunları gösteriyor. Yapmışlar, becerileri var. Tekrar yapabilirler bunları. Bunları yaptığında kayyummuş, diğeriymiş, onların emsali bile kalmaz bu kentte. Tahribat falan hallolur. Biz birbirimizden kırılmayız, birbirimizden incinmeyiz yani. Gider her türlü, her şekilde kendi insanımızla tekrar o bağı kurarız. Çünkü aramızda oluşan diyalog, aramızda oluşan tahribatı AK Parti yaratmış olabilir ama bizim kendi ilgisizliğimiz de yarattı. O tekrar o ilgiyi, tekrar o heyecanı yakalayabilmemizin tek kaynağı DEM Parti'nin kendisidir. Onun önde gelen isimleridir, yöneticileridir. Çok böyle ütopik gelebilir ama çağırdıklarında kimler onların yanına gitmedi ya da onlar geldiğinde kim onların kapısına suratı kapattı? Eğer ki o samimiyetle geldiğinde hiçbir zaman bu yaşanmamıştır. Yaşanmıştır. İlla ki insanların acıları, insanların kendi sıkıntıları olmuştur ama illaki o kapı onlara açılmıştır yani. Dinlemişlerdir onları. Onlar da bizi dinlemiştir defalarca. Ama bugün oluşan tahribat gerçekten genel seçimden bellidir, milletvekillerimizden ortaya çıkan, bunu ben analiz edebiliyorsam bu kadar siyasi geçmişi olan, siyasi pratikleri olan bir partinin bunu analiz etmemesi galiba saçma olur. Bir an önce kendi yerel yönetimini hayata geçirip bu tahribatı önlemesi gerekiyor. Başka da hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Kayyumları nasıl bir sonuç bekliyor bu seçimde sizce?
Silip süpüreceğiz kardeşim. Hiçbir şey bırakmayacağız. Paramparça edeceğiz onları. Paramparça öyle. Hiçbir yerde emsalleri bile kalmayacak.
Peki DEM Parti seçildikten sonra ilk yapmasını istediğiniz hizmet ne yönde olmalıdır sizce? Ya da değişim dönüşüm olarak neler yapmalıdır bu kente?
İlk öncelikle bölgesel olarak mesela Kayapınar bölgesinde en başta yapması gereken şeylerin başında sen söyledin. Roboski anıtı. İlk geldiği gün hemen o anıtı diksin. Çünkü insanlarımız partiyle olan duygusal bağlarını yitirmek aşamasında değiller, yitirmiyorlar. Onları tekrar heyecanlandırabilecek ya da o güzel duyguları tekrar onlara yaşatabilecek 2-3 unsurdan biri de bahsettiğiniz şeylerdir. Anıtlardır, isimlerdir, kültürel alandaki çalışmalardır. Eskiden biz Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin tiyatrosuna giderdik. Ben hatırlıyorum 2010'da 2011'de Maladina diye bir Kürtçe oyun vardı, gidiyorduk. Ya ona bile gidemiyoruz. Tiyatroya, belediyenin bir tiyatrosu bile yok, oyuncuları bile yok. Bu tarz kültürel anlamda bizi birleştirecek olan şeyleri hayata geçirecekler. O şekilde yavaş yavaş bu tahribatı önleyeceğiz.
Son olarak ekran başında bizleri izleyen izleyicilerimize, DEM Parti yöneticilerine yaklaşan seçimlerle ilgili ne söylemek istersiniz? Ne tür bir mesaj vermek istersiniz?
Herkes kendine inadını, acısını, sinirini bir tarafa bırakıp sandıkların başına gidip görev mi almak gerekiyor? Orada durmak mı gerekiyor? Ne yapması gerekiyorsa herkes bir önceki seçimde son seçim diyor, son seçim, son seçim. Ama hakikaten bu son seçim olsun o zaman. Eğer ki onlar biz bu kenti tekrar ayağa kaldırmak istiyoruz diyorlarsa, madem öyleyse bu son seçimdir. Hep birlikte ayağa kalkalım, bu kayyumu bu şehirden paramparça ederek, silip süpürerek geri gönderelim. Hiçbir emsalleri bile kalmasın. Hiçbir şey ama onlarla ilgili hiçbir unsurun, hiçbir şehrin hiçbir tarafında kalmasını istemiyorum.